Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. yedi Mayıs Pazar Adana koşu yorumlarıyla bir kez daha sizlerle birlikteyim. Adana'da dokuz koşulu yarış heyecanı olacak. Ben elimden geldiğince kendi tuttuğum safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşuyla birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyanın ilk ayağında şartlı dörtte dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Furkan Çetin'le piste çıkacak olan bir numaralı Serin Çocuk isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Serkan Yıldız'la piste çıkacak olan dokuz numaralı Gözü Kara Batınım isimli safkanı vereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Halil Polat'la piste çıkacak olan beş numaralı Gözümüz Aydın isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Uğur Temur'la piste çıkacak olan altı numaralı Kılıçı Boy isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Yusuf Cengiz'le piste çıkacak olan on numaralı oğlum Faruk isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı üçte iki yaşlı İngilizlerin bin yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Ferit Yardımcı ile piste çıkacak olan iki numaralı Boston Light isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Aziz Akdemir ile piste çıkacak olan üç numaralı King Mbappe isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Mehmet Salih Çelik'le piste çıkacak olan altı numaralı King Samet isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap on dörtte üç yaşlı İngilizlerin iki bin metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Nizamettin Demir'le piste çıkacak olan on iki numaralı İncioğlu isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mert Gökalp Aslan'la piste çıkacak olan beş numaralı Batmacı Okan isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Ali Kaçmaz'la piste çıkacak olan on numaralı Tempesta Mia isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise handikap on yedide dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mert Gökalp Arslan'la piste çıkacak olan sekiz numaralı Perfect Effect isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Kıyak'la piste çıkacak olan bir numaralı Anadolu Edası isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan yedi numaralı Jonah Hex ve bugün Velat Demir'le piste çıkacak olan beş numaralı Bojek isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise şartlı on dokuzda dört yaşlı Arapların bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Mustafa Kemal Kumbasar'la piste çıkacak olan iki numaralı Selota Pir isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı dörtte üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan üç numaralı Aşk Hisarı isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nizamettin Demir'le piste çıkacak olan iki numaralı Gel Oğlum isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Aziz Akdemir'le piste çıkacak olan dört numaralı Tayyar Ali isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta da siz yarış sever arkadaşlarıma İsa Akyavuz'a piste çıkacak olan bir numaralı Baba Ömer isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu koşuda bu safkana rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa beş numaralı Çeçen Çeçen ve daha sonra ise altı numaralı Gökbeniz isimli safkanları değerlendirebilirler. Günün dokuzuncu ve son yarışına geldiğimizde ise handikap on altıda dört ve yukarı Arapların bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Ferit Yardımcı ile piste çıkacak olan bir numaralı Mucittay isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Muhammed Özdemir ile piste çıkacak olan sekiz numaralı Kaçer Kızı isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan altı numaralı Dünya Kralı isimli safkan gerçekleştirebilir.
Benim Adana yarış tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.